Ekim iki bin on üç yılında projesi başlatılan, Genova'da bulunan İtalyan Enstitüsü'nün geliştirmekte olduğu ve Avrupa ülkeleri tarafından finanse edilen bu insansız robot projesi WALK-MAN bir gün sizin hayatınızı kurtarabilir. Gelecekte afet müdahale operasyonları için kullanılması öngörülen bu insansız robot WALK-MAN dört yıllık bir araştırma programı ile geliştirildi. Robotun insansız hareket ve denge manipülasyon yeteneklerini, yeteneklerindeki hedeflere ulaşması için bazı tasarımsal ilkeler için onay aldı. Bunlardan bazıları: mekanik tasarımı ile öne çıkan bu robot, bir insan biçimde olması açısından belli eklemler ve belli eklemlere ve hareket kapasitesine sahip. Bu, bu durumda robotu insan bedenine benzer özelliğini yakınlaştırması nedeni ellerindeki beş parmak ile avuç içine sahip olmasıdır. Buradaki amaç güçlü hareketlerin gerçekleştirilmesine imkan tanımaktır. Avrupa Birliği Araştırma Projesi tarafından geliştirilen WALK-MAN, üç boyutlu lazer yazıcı ile kontrol edilen bir stereo görüntüleme sistemine sahip. Mühendisler şimdi insan tarafından kontrol edilecek bir uzaktan kumanda üzerine çalışıyorlar. Böylece zorlu problemlerin üstesinden daha rahat bir şekilde gelinebilecek.
Durmuyor deli yüreğim, durmuyor deli yüreğim.